E, gördüğünüz gibi şuradan bunu alabildik. E, e, işlem hacmi son e, şeylerde yüksekti. E, işlem hacmi yüksekti. Yarın takip etmek lazım. E, buradan e, satan kurumlar e, Buz, A bir Kapital ve tacirler. Bakın haftalıkta önceki beş günde e, dün de e, birinci planda satan kurum A bir Kapital. A bir Kapital'in net satışları var. E, üç milyon e, lot satmış, yüzde yetmiş beş. A L B Yatırım, İş Yatırım ve Eliptik'in nispi satışları var. E, <clears throat> burada Buz yatırımında bu hisseyle ilgilendiğini görüyoruz. E, bir milyon üç yüz otuz üç bin lot almış e, listemizde. Yarın takipte olmak lazım. Yani taban da yapabilir ama buradan A bir Kapital e, satıştan e, çekildiği noktada e, çünkü A bir Kapital ile Buls'un, bakın Buz düşüren kurumlardan olan önceki beş günde satıcı olan dört milyon lot satmış olan Buz e, dün bir milyon üç yüz otuz üç bin lot almış. Ama A bir Kapital üç milyon lotla satışa devam etmiş. Önceki günde beş günde iki milyon sekiz